Merhabalar, ben Nevşehir Devlet Hastanesi'nden romatoloji uzmanı Doktor Muhammed Canbaş. Bugün sizlere romatoloji pratiğinde sıklıkla karşılaştığımız hastalıklardan biri olan romatoid artritten bahsedeceğim. Romatoid artrit kronik yani uzun yıllarca devam eden eklemlerin iltihaplı romatizmal bir hastalığıdır. Bu sık hastalık yaklaşık olarak toplumda 100 kişiden birini etkilemekte. Kadınlarda erkeklere oranla 2-3 kat daha sık görülmektedir. Genellikle 30 ila 50 yaş arasında başlamakla beraber her yaş grubunda bu hastalık görülebilmektedir. Genellikle hastalar el, ayak gibi küçük eklemlerde ağrı, şişlik ve sabah katılığıyla başvurmaktadır. Ki bu sabah katılıkları genellikle 30 dakika ve daha uzun süren eklemleri hareket etmede zorluk şeklinde kendini gösterir. Küçük eklemler dışında omuz, dirsek, diz, ayak bileği, çene gibi farklı eklemleri de etkileyebilmektedir bu hastalık. Ve sistemik bir hastalık olması nedeniyle eklemler dışında da akciğer, cilt, göz gibi farklı organları da tutabilmektedir. Erken teşhis ve tedavi, hastalıktaki iltihabi durumun baskılanması ve uzun vadede oluşabilecek eklem hasarı ve fonksiyonel bozuklukların önlenmesi açısından önemlidir. Yeni gelişen tedavi seçenekleriyle beraber romatoid artritin tedavi yelpazesi oldukça genişlemiştir. Bu geniş tedavi seçenekleri sayesinde tedavinin bireyselleştirilmesi ve hastalık şiddetine uygun tedavi planlaması yapılabilmektedir. Erken teşhis ve müdahale ile günlük yaşam aktiviteleri üzerine hastalığın etkisinin minimuma indirilmesi, hastalığın ilerleyişinin yavaşlatılması ve hastaların yaşam kalitelerinin artırılması sağlanmaktadır. Erken belirtiler sizlerde varsa bir romatoloji uzmanına başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.